Allah Celle Celaluhu Kaf suresinin on altıncı on sekizinci ayetlerinde şöyle buyurmaktadır. Gerçek şu ki insanı biz yarattık ve nefsinin ona neler fısıldadığını da çok iyi biliyoruz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Onun sağında ve solunda oturmuş iki kayıtçı melek onun her söz ve davranışını yazmaktadır. Ayrıca yanında onu gözetleyip duran ve ağzından çıkan her bir sözü anında kaydeden bir melek vardır. Bu ayetler Allah'ın insanı yarattığı ve insanın her hareketi, söz ve davranışlarını çok iyi bildiği gerçeğini anlatır. Allah, insana şah damarından daha yakındır. Yani onun her anını en ince detayına kadar bilmektedir. Ayrıca her insanın sağında ve solunda onun yaptığı her davranışı ve söylediği her sözü kaydeden melekler vardır. Bunun dışında insanın her sözü ve davranışı bir başka melek tarafından sürekli olarak kaydedilmektedir. Bu ayetler insanlara sorumluluk bilinciyle hareket etmeleri gerektiğini hatırlatır. Çünkü söyledikleri her şey ve yaptıkları her hareket Allah'ın izniyle kaydedilmekte ve değerlendirilmektedir.